Arkadaşlar bugün Free Fire gameplay videosu çekeceğim sizlere. Ee, iyi seyirler. Şimdi şuraya atlayalım. Ee, ben buraları keser miyim? Yok, kesmeyeyim. Şöyle. Ha, kar doksan sekiz buldum. Kullanabilirim. Oo, yakından da M P kırk. Bayağı şanslıyım ha. Ha, az mermisi var kar doksan sekizin. Bu kadar az mermi. Çok az. Bir çanta alayım. Çanta da küçücük. Bu arada beğenilerinizi atmayı unutmayın eğer videoyu sevdiyseniz. Şimdi ben buraları keseyim arkadaşlar. Siz buraları izlemeyin. Ben güzel bir şey olursa başlatırım. Bir tane adam gördüm arkadaşlar. Şuraya gitti. Şöyle. Şimdi onu öldürmeye çalışacağım. Aha, gördünüz siz de. Şurada arkadaşlar. Şu L evin orada. Hatta kafasını da çıkardı. Öldürdüm onu. Kafadan vurdum hatta. Güzel oldu. Adam da benim kafama odaklanmıştı zaten. Belliydi. Ama elinde famas olmasına rağmen öldürür arkadaşlar. Bu arada çok ses var ya. Ben sorunu halledeceğim bu arada arkadaşlar. Bilmiyorum size araba sesi geliyor mu? Bana çok geliyor yani. Evet, lootumuz iyi. Biraz kar doksan sekiz mermisi bulsak güzel olur. Bayağı az çünkü. Allah telif meriz yeriz şimdi. Çok şey, bir kişiyi canlandırdılar. on dokuzdan yirmi oldu. Şuralara bakayım. Kaskım bir mi? Loot olarak kötü değiliz ama daha iyisi de olabilir. Ben buraları yine keseyim. Yine bir adam gördüm arkadaşlar. Uzakta ama öldürebilir miyim bilmiyorum. Şuralarda bir yerlerdeydi. Ölürsem yine de açayım dedim. Siz de görün ölürsem. Bir tane ikilimiz var. O da kafadan çok güzel. Aha, gördünüz arkadaşlar. L evde bu da. Belki buna da kafa atabiliriz. Evet, şöyle. altmış yedi ancak kaçtı.
Muhtemelen sak- saklanıyordur. Gördüm hatta şurada. Onu öldüreceğim veya da gideceğim ama öldürmeyi deneyeceğim onu. Şu an beni görüyor mu bilmiyorum ama ben gene gideyim. Ben ona yakından da alayım. M P kırkla. Çıktı mı o? Hayır. Bize kar doksan sekiz la lazım mermisi. on üç tane. Aha. Allah. altmış bir mi? Hocam ayıp ettin ama. Allah. Evet arkadaşlar, buna bulaşmamalıydık. Çok kötü bir hata yaptık ama ben inanıyorum ki öldürürüz bunu. Tabii çok da inanmayayım. Abi kar doksan sekiz bir de odaklıyor diyorlar ya. Yalnız bu bizi öldürecek galiba derken Allah. Adama bak, taktik maktik yapıyor. Dur reis dur. Sakin ol. Ne bu heyecanlandıran sen? Kim sana verdi bu gazı ya? Abi kar doksan sekizine de. Ne kadar kötü vuruyorsun ya. Sen kar doksan sekizsin. Bak bana gelecek. Gel koçum. Gel, bekliyorum seni, gel. Sağlam bir rakibe benziyor ama bilmiyorum. Yelek üçü var bizim. Bizim de üç. O M P kırkım var ha. Öldük arkadaşlar. Tüh. Arkadaşlar videomuz bitti mi? Bir el daha oynayayım. Adamı gördüm arkadaşlar yine. Şuralardan sıktı bana. Bilmiyorum ne yapacağım. Büyük ihtimalle dalar bana. Pompalı var bende ama uzaktan pek iyi bir silahım yok. Bu nereye gitti bu? Allah aşkına buraya gel.
Şöyle bir bakıyorum. Adam bana sıktı, iki üç tane tavama geldi. Biraz da canım gitti arkadaşlar. Kese kese yapıyorum kısa olsun diye. Adam şurada büyük ihtimalle. Evet, gelmiş arkama. Ve canım yok. Allah magecisi varmış. Öldük arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bu da günün ikinci mi üçüncü mü videosu. Bilmiyorum hangisi daha önce yayınlanır ama görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın e, video atamayabilirim. Kusuruma bakmayın.